Abi hani havada ateş ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
Aynen, neler yapıyor piçler.
Abi ama
Ayrılık var, çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder.
Abi hani havada ateş ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
Aynen, neler yapıyor piçler.
Abi ama
Anne, ablam nerede?
Yavrum, internet nerede?
İnternet mi? Bilgisayarda var.
Hani nerede? Göstersene.
Nature's corrupted and fudge is far away.
Abi hani havada ateş ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Bir dakika.
Ölümün kıyısından döndü. Kazanın şokunu uzun süre atlatamayan